Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli takipçilerim, Allah nasip ederse bugünkü videomuzda tartışılmaması gereken 5 sınıf insanın üzerinde durmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi, çıkarı olanla sakın tartışma. Zira o çıkarını kaybetmekten ya da doğruları söylediği takdirde kendisine gelebilecek zarardan endişe eder. Onun için doğruları konuşmaktan sakınır. Bir kıssa anlatılır. Bu kıssada bir köyde fakir bir insan yaşar. Küçük bir kulübede ailesiyle beraber kıt kanaat geçinir. Dünya adına sahip olduğu bir tek eşeği vardır. Ve bu eşek günün birinde ölür. Götürür onu bir yere gömer. Ve daha sonra ona bir mezar yaptırmaya karar verir. Ve şöyle bir yazı yazar. Türbe inşaatımız için yardımlarınızı bekliyoruz. Gelip geçen insanlar yardım etmeye başlarlar. Ama yardım ederken de soruyorlar. Bu ne türbesi diye. Eşek için türbe yapıyorum dese kimse yardım etmeyecek. Onun için bu büyük bir zatın, çok fedakar, çok cefakar bir zatın türbesidir der. Adı nedir dediklerinde uygun bir isim olması açısından Arap Baba Türbesi der. Bunun üzerine sağdan soldan gelen insanlar türbe yapımı için yardım etmeye başlarlar. Türbe yapılır ve tepesine güzel bir kubbe de inşa ettirilir. Ve kubbeyi de yeşile boyar. Ve yavaş yavaş Arap Baba Türbesi'nin namı sağa sola yayılmaya başlar. İnsanlar gelip orada adaklarını adarlar. Kısmetinin kapandığını düşünenler, geçim sıkıntısından şikayet edenler, değişik sıkıntıları olanlar, hastalığı olanlar vesaire gelirler, Arap Baba Türbesi'ne dua etmeye başlarlar. Eşeğin sahibi de türbenin içerisine Arap Baba Yardım Sandığı adı altında bir sandık koyar. Oraya gelen insanlar oraya bir miktar yardımda da bulunurlar. Ve günler bu şekilde geçer. O fakir olan insan, kıt kanaat geçinen insan, küçük bir kulübede hayatını devam ettiren insan artık bolluk içerisindedir. O küçük kulübesini yıktırır ve yerine çok güzel bir ev yaptırır. Ondan sonra artık güzel günler onu ve ailesini beklemektedir. Fakat çevreden bu durumdan rahatsız olan insanlar var. İnsanların kandırılmasından rahatsız olan insanlar var. Ve derler ki, ya sen ne yapıyorsun? Bak oraya gömdüğün şey eşekti. Eşeğe Arap Baba yaptın. Büyük bir zat yaptın. İnsanlar da buna kanarak gelip yardımlarda bulunuyorlar. Ziyaret ediyorlar, orada dua ediyorlar. İnsanları kandırmaktan başka bir şey değil bu dediklerinde o her defasına siz bilmiyorsunuz diyerek onları geçiştirir.
Evet, orada yatanın ne olduğunu en iyi bilen eşeğin sahibidir ama bunu itiraf ettiği takdirde orada yaşayan, orada yatan kişinin aslında Arap baba olmadığını, büyük bir zat olmadığını, eşek olduğunu söylediği takdirde menfaati kesileceğinden dolayı o kesinlikle doğruları ve orada yatan kişinin eşek olduğunu söylemeye yanaşmayacaktır. İşte menfaati olan herkes de böyledir. Menfaatinin olduğu yerde kesinlikle ve kesinlikle insanlar doğruları konuşmayacaktır. Doğruları konuşmak için çok önemli, büyük bir karaktere sahip olmak gerekir. Bu bir. İkincisi, zenginlerle de sakın tartışmayınız. Zira insanlık tarihine baktığımız zaman, insanlık tarihi boyunca insanların en akıllıları ve en zekileri olarak kabul edilen alimlerden, ilim adamlarından, filozoflardan, profesörlerden çok az zengin insan vardır. Ama bunun yanında zengin olan insanlar paralarının çokluğu kadar akıllarının da zekalarının da çok olduğunu zannederler. Oysa onları herhangi bir konuda konuşturduğunuz zaman durumun hiç de öyle olmadığını çok rahatlıkla anlayacaksınız. Üçüncüsü, güçlü olan ve gücü elinde bulunduranlarla da tartışmayınız. Zira fikri olarak mağlup olduğunu hissettiği anda size her türlü kötülüğü yapmaya hazırdır ve her türlü kötülüğü yapmaktan da çekinmeyecektir. Dördüncüsü, ahmak olan insanlar, yani daha Türkçesiyle aptal olan insanlarla da tartışmayınız. Zira bunlar tartışma esnasında usul, adab, erkan bilmediklerinden dolayı her türlü hakareti size yapmaya hazırdırlar. Beşincisi ve sonuncusu da cahillerle de sakın tartışmayınız. Zira cahillere söz anlatmak zordur. Onun için eski insanlar cahile laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha zordur demişlerdir. Ve yine bu sebepten dolayı İmam Şafii Hazretleri bir delille 40 alimi yendim ama 40 delille bir cahili yenemedim, mağlup edemedim buyurur. Buna benzer bir olay benim de başımdan geçti. Bir gün sosyal medyada birisi bana bir mesaj gönderdi. Hocam, Allah'ın kelamı Kur'an'dan bazı sorular sormak istiyorum. Sorabilir miyim dedi. Ben de sor dedim. Bir kelime göndermişti. Bunun anlamını soruyordu. Çok basit bir kelime. Herhangi bir insanın dahi bilebileceği bir kelime. Ben de dedim ki, bunu sormakla beni imtihan mı etmek istiyorsun yoksa gerçekten öğrenmek mi istiyorsun? Siz sorduğum soruya cevap verin dedi. Ben de soruya hürmeten cevabını yazdım. Bir kelime daha sordu. Yine çok basit bir kelimeydi. Üçüncü bir kelime daha, yine çok basit bir kelime.
Bunun üzerine sordum. Arapçayı ne seviyede biliyorsunuz? Dedi ki ben Arapça hiç bilmiyorum. Arapça hiç bilmiyorsun da Arapça kelimenin, Kur'an'da geçen Arapça bir kelimenin anlamını bana niye soruyorsun? Cevap vermek istemedi. Bu sefer konuyu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Dedi ki o peygamber midir? Elbette peygamberdir. Haşa, neyi demek istiyorsun? Dedi ki ben peygamber olduğuna inanmıyorum. Peki dedim, biraz önce sen Allah'ın kelamı Kur'an'dan soru sormak istiyorum dedim. Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna inanıyor musun? Evet inanıyorum dedi. O zaman dedim falan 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 ayeti kerimelerde 3 tane ayet söyledim. Bunlar da açıkça Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi zikredilerek onun Resul olduğu ifade ediliyor. Dedim, o dedi başka. Cahile çattım dedim ben. Sonra dedim ki sana bir soru sorayım. Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna inanıyorsun. Evet inanıyorum. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın Resulü de olmadığına inanıyorsun. Evet dedi. O zaman dedim peki bu Kur'an kime indi? Kur'an kime indi? O zaman birine inmesi lazım. Buna da cevap vermedi ama yine aynı şeyde, aynı saçmalığında ısrar etti. O zaman İmam-ı Şafii'nin o sözü aklıma geldi. Ey imam, sen ne büyükmüşsün ki çok güzel, çok veciz bir şey ifade etmişsin dedim. Evet, bu beş sınıf insanla sakın ha sakın tartışmayınız. Bir, çıkarı olanla. İki, zenginlerle. Üç, gücü elinde bulunduranlarla. Dört, ahmaklarla. Beş, cahillerle sakın ha sakın tartışmayınız. Onlarla tartışma zaman kaybından başka bir şey değildir ve size hiçbir şey kazandırmayacaktır. Allah'a emanet olunuz.